Bayrampaşa 1. Fen Bilimleri Kurs Merkezi'nin sunduğu Bayrampaşa Ana Haber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Pandemi dolayısıyla uygulanan sokağa çıkma yasağında sizler için Bayrampaşa Yıldırım Mahallesi'nde drone'umuzla görüntüler aldık. İnsanların sadece ihtiyaçları için sokağa çıktığı o görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Evet efendim, gördüğünüz gibi sokaklar boş ve insanlar sadece temel ihtiyaçları için alışveriş merkezlerine gitmekte. Kasaba, manava ve ekmek almaya çıkmaktadır. Sokaklarımızda görevli tüm polislerimize, tüm yetkililerimize teşekkür ediyoruz. Efendim, yasaklara uyalım, daha kötü sonuçlara sebebiyet vermeyelim. Bayrampaşa TV'yi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler efendim.